Evet arkadaşlar hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlerle beraber çok güzel yine bir GTA videosu çekeceğiz. Bugün sizlere bir GTA 5'te ne kadar yukarıya çıkabileceğimizi, ne kadar uzaya daha yakın olabileceğimizi ya da uzayda ne kadar uzaya ne kadar çıkabileceğimizi öğrenmek için bir test sürüşü yapmaya karar verdim. Bugün şöyle bir şey yapacağım. Gideceğim havalimanına, bir tane uçak çalacağım. Uçağa gideceğim, uçağa bineceğim. Ondan sonra uzaya çıkacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Gittim başkasının session'a girdim. Bu story modu açıp kendi session'ıma giremedim. Unuttum onu. Bakalım nasıl olacak. İnşallah kafamıza roket maket atmazlar durmadan. Daha demin bir tane atıyordu bana. Şans eseri kurtuldum yani. Nasıl kurtuldum ben de bilmiyorum. Ya havalimanına giremiyorum abi. Ben niye giremiyorum havalimanına? Onu da hiç bilmiyorum yani. Eskiden giriyordum ben. Bu kapılar bana açılıyordu. Aa, açılıyor lan. <laughs> Oğlum geçen girdim açmadınız. Ne olur takım elbiseyle mi gelmem lazım? Ne yap? Bakayım gerçi yine aynı elbiseyle geldim ama neyse. Neyse şimdi dur bakalım, bir tane jet kaçıracağım ben. Bu arada niye açmadılar geçen de onu da anlamadım. Neyse dur, burada jet vardı ha. Bak burada jet var, dur. Ben şimdi buradan bir jete bineyim de. Insurgent'ımda patlatanın ağzına şey girsin. Neyse. <laughs> Dur bakayım. Beni ha, tamam göndereyim de patlatmasınlar. Başkası session'dayım. Gidiyorum 10.000 dolar 12.000 dolar veriyorum. Gidiyorum şeye ya. Ne? Insurgent'ta patlıyorlar, bir daha veriyorum parasını. Şimdi dur şöyle geleyim. Ha. Aa, gidiyorum. Dur bir dakika, bir saniye. Kalkış yapmamız lazım. Ha. Yoksa patlarız. Ha. Aa, şimdi şehre doğru biraz uçalım. Çünkü şehre doğru uçarsak hem haritadan çıkmayız hem baga maga girerim. Anasını satayım, boşu boşuna video gider. Hiç gerek yok öyle şeylere. Bas bakayım şöyle. Ya bana bu yükseklikten roket atacak kekonun da Allah yani cezasını verir gibi düşünüyorum. Ha. Dur çok dik kalkma diyor bana. Dur. Şöyle biraz ineyim. Ha. Bak şehir şu an ayaklarımın altında. Ha. Oo. Çok güzel kalkıyorum. Aa, evet. Evet şu an çok güzel bir kalkış gerçekleştiriyorum. Biraz daha böyle sert kalksam daha güzel olurdu. Bakayım. Uçağın içinden nasıl gözüküyor? Uçağın içinden aynı bir hayalet gibiyiz. Çok güzel. Ben bu uçağın içinden atlayacağım bir de. Şöyle. Biraz kalkmamız lazım ama inmememiz lazım. Ha. Bak bak bak. Bir tane düt evladı bir şeyler atıyor ama ne atıyor bilmiyorum. Ha.
Lan kalkış yapıyorum oğlum, bir şey yapmıyorum ya. Allah Allah, niye ötüyorsun? Gel tamam, dikte kalkabiliriz, sıkıntı değil ki. Ha. Dik kalk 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 kalk. En son bulutlara kadar falan gidiyordum ben. Daha geçen öyle yaptım. Bakayım inşallah öyle olur. Hı. Aa, dur, yukarıya yukarıya, aşağı değil, aşağı değil. Hı. Ha. Aa, evet, tamam. Kalkıyorum kalkıyorum. Kesin, kesin. Oğlum şimdi ters mi gidiyorum, düz mü gidiyorum? Çok kalktım, çok kalktım, çok kalktım. İnmemiz lazım. Ha. Aa bak aşağı iniyormuşuz, bak yukarıya çıkıyormuş gibi anladım. Ha. Evet. Biraz daha kalkalım şöyle. Ha. Aa, bütün Los Santos ayaklarımın altında şu an. Şu an şehir de gözükmüyor. Tamam. Ha bir dakika lan dur. G'ye mi basıyorduk ha? Tamam, böyle daha sert kalkıyor. Böyle daha <laughs> güzel kalkıyor. Ha. Böyle. Ha, böyle gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Artık böyle düt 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 diye böyle ötmeye başladığı zaman gideceğim, atlayacağım uçaktan. Bakayım. Böyle gidelim. Aa, kalkıyorum. Oo, gidiyorum mu? Star Low Airspeed. Star'ı bilmiyorum da yavaş hava hızı. İnşallah doğru çevirdim. <laughs> İngilizce de bilmiyorum ki o kadar çok. Keşke bilebilsem, bileceğim. Keşke bilebilsem de bileceğim. İngilizce kelimeler ezberlemeye çalışıyorum. İngilizce öğrenmenin en iyi, en kısa olanından biri kelimelerin anlamlarını öğrenin. Zaten kelimenin anlamı öğrendim mi cümle kurmak, gelmiş zaman geçmiş zaman cart curt falan, onlar biraz kolay oluyor. Aa! Şu an ikide bir kalkışımı engelliyor bu hava şeyi. Şöyle biraz deniz, şöyle biraz sağa gidelim ki karaya düşelim. Bakalım. Dünya yuvarlaktır. Şu an ben buradan bunu anladım. Dünya kesin yuvarlak. Bak. Aa! Kalkıyorum. Tamam. Ev çok bağırıyorum, evde <laughs> sıcak aldım. <laughs> Dur. Şimdi. Böyle bir tane dağ gördüm orada. Ha, tamam. Dağa inmememiz lazım. Dağa inersek sıkıntı. Hadi dağda kalkmıyor adam bu. Bu jet dağda kalkmıyor. Şimdi bak, ben geçen jetten atladım, tamam mı? Jet ayrı tarafa uçtu. Ben ayrı tarafa uçtum. Polis geldi beni aradı. Ulan <laughs> ulan benim olduğumu nereden bildiniz? Kıçımda jetten atladım yazıyordu. Dur.
Daha da kalkmıyor herhalde. Daha da kalkmaz bu. Tamam. Şimdi. Şöyle bir düz. Hayır hayır, düz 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 düz. Tamam dur. Tamam. Daha kalkar mı? Kalkmaz. Tamam. Ben atlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aydın'ı ne kadar güzel bilirdiniz bilmiyorum ama şöyle bir ineceğim ben. Şu dağa geçmem lazım ama ya. Şimdi dağa yakın oluyor. Dur bir dakika. Geliyorum. Mesela nasıl üfle bak. Oy. Şimdi. İniyorum abi ben. İniyorum ben. Allah artık kimin kafasına inersem. Ah. Gökten bir melek geliyor. Aa, atlıyorum. Aa. Bak şimdi. Aa, uçak gidiyor. Allah'ım, uçak şeye doğru gitti. <laughs> Beni bırakın ben gidiyorum kendi halime dermiş gibi. Ha, o gidiyor. Bak şimdi ananı satam. Ananı satam, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Aa, aa, geliyorum. Aa. Gökten bir melek iniyor. Geliyorum şu an. Bulutlar, bulutlar çok güzelmiş. Bu arada. Ha bak uçak patladı bak. Uçak patladı. Uçak patladı. Şimdi polis beni ararsa hiç şaşırmam. Geliyorum. Gel. Arıyor ananı satayım. Ay, ulan benim attığımı nereden anladınız onu? Ama onu uçağı o uçakta benim indiğimi nereden anladınız? Aa, iniyorum bak. Aha. Ya, geliyorum, geliyorum, geliyorum aşklarım. Gitme diyeydim. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Bak öyle atlıyor. Ay. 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 Bir tane dairenin içine giriyorum şu an. Geliyorum. Dur, dur, oraya inme, oraya inme. Ha. Tamam. Ay. Ah, indim. Aa. Aşklarım ne haber? Ananı satayım. Oh. Çok çok güzel bir iniş yaptım şu an. Hepinize teşekkür ederim. <laughs> Şimdi evet, güzel bir inişimiz oldu. Evet, çok güzeldi. 30 saniye falan sürdü. İyi, güzel. Evet, beni arayan herkese teşekkür ederim. Polis de beni arıyor. Evet, yere bir şey indi. Dağlayarak indi. Onu arayalım bak şimdi. Kıçında plakam var. Ben nereden anladılar beni? Şu an çok merak ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. <laughs> Uzun sürmesin videolar. Çok uzun sürünce izlenmeyebilir falan, çünkü ilk videolarım falan. O yüzden. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.